Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar, ismim Elif Eylül Zorba. Ali Fatih Sultan İlkokulu iki C sınıfı öğrencisiyim. Bugün sizlere Altın Yumurtlayan Tavuk masalını anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berbirken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallarken. Çok eski zamanlarda, uzak diyarlarda yemyeşil bir köy varmış. Bu köyde fakir bir adam yaşarmış. Fakir adamın bir tavuğu varmış ve adam tavuğunu çok severmiş. Her gün onun başını okşar, ona güzel sözler söylermiş. Tavuk da ona her gün bir altın yumurta verirmiş. Köylü de altın yumurtayı alıp şehre götürüp kuyumcuya satarmış. Köylü giderek zenginleşmeye başlamış. Zenginleştikçe de huyu değişmiş. Emek vermeden kazandığı için de paranın değerini bilmiyormuş. Her vurup harman savurmuş. Paralar da suyunu çekmiş. Köylü artık tavuğunun başını bile okşamaz olmuş. Gün geçtikçe köylü tavuğun karnında bir hazine olduğunu düşünmeye başlamış. Köylü tavuğun karnına merakla bakmış. Bir de ne görsün, ne altın ne de hazine. Artık pişmanlık duysa da iş işten geçmiş. Köylü hem sevgili tavuğundan hem de hazinesinden olmuş. Masal bu ya, gökten üç elma düşmüş. Bir bu masalı dinleyene, bir bu masalı anlatana, bir de tüm iyi insanların başına olsun. Masalımız bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.